Bu organize sanayinin oradan yolcularımı aldım. Ve yolcularımı aldığımda e, buradan bir yirmi dakikalık yol sürüyor zaten İdo'nun orasına kadar. İdo'nun orada bütün yolcularımın tek tek indiğini gördüm. Hemen aklıma şey geldi. Kendi araçlarımız zaten dört tane kamera var araçlarımızda. yedi yirmi dört saat kameralarımız kayıtta. Ve kameraların baktığımda yolcunun en arkada koltuğa saklandığını gördüm. Ve tekrar aynı şekilde burada organizeden çıktığımızda son durağa geldiğimizde en arkada yolcunun bir tanesini fark ettik. Vatandaşın bir tanesi. Uyuyor gibi ol, yani uyuyor gibi görünüyor bize ve gittik kalktığımızda son durağa geldik. Nerede inecek? Karşı karşıya denk geliyoruz. Ve biz bununla karşı karşıya denk geliyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum ama hiçbir şekilde kötü bir niyet düşürmedim. Çünkü aklıma geldi o binerken de. Şimdi biz dikkat ediyoruz yolculara. Çünkü ezelden beri ben bu işi yapıyorum. Kendi aracım, kendi arabam. Ee, hani şehir içi araçlarımız da var ve bu konularda tecrübeli olduğumuz için yani genellikle paralarımızı buraya koyuyoruz. Hani buradan yakın para üstü dönme, dönmesi için yakın oluyor. Ve buradan şu arka koltuğundan elini, sağ elini kullanıp şunu buradan alıyor. Bunu bunu da aldıktan sonra içindeki miktar parayı alıyor. Parayı aldıktan sonra buradan şey yapıyor. Ve biz gerçekten de çok üzülüyoruz. Bunu bütün vatandaşlarımızdan, bütün emniyetlerimizden yardım istiyoruz. Bize bu konuda gerçekten de yardımcı da oldular ve çok güzel bir karakolda da bizi karşıladılar ve yardımcı olacaklarını söylediler. Ve buradan paraları tekrar sayıyor. Buradan saydıktan sonra paraları ve tekrar cebine koyuyor. Cebin fermanını da çekiyor üstüne. Düşürmemesi için herhalde. Ve buradan aşağı iniyor ve o arka kapıda açamadığı için ön kapıya geliyor ve ön kapıdan e, sağ kapıyı kullanarak sağ kapıda iniyor ve biz bununla yolda denk geliyoruz. Ve benim gözümün içine bakıyor.
Önden de vurursam burayı, buradaki kamerayı da görürsün. Nereden abi? Ve orada bütün yolcularımın indiğini gördüm. Ve arabamla indim de ve bir beş dakika altı dakika sonra tekrar aracıma bindim de ve aracımda e, paraların olmadığını fark ettim. Olmadığını fark ettim de tekrar kendi telefonla güvenlik kameralarına baktığımda içeride bir yolcunun olduğunu fark ettim. Yolcu olduğunu fark ettim de yolcu en arkada gizlenmiş. Ve ben bunu hiçbir şekilde görmedim arabadayken. Ve e, baktığımda yolcu en arkada saklanıyordu. Saklanırken işte orada kameradan baktığımda gelip kapıyı zorluyor. Kapıyı zorladıktan sonra orada herhalde e, paraları görüyor. İçindeki paraları ve tekrar kapıyı zorluyor. Ondan sonra kameralarda zaten göründüğü gibi tekrar oradan e, uzanıp oradaki paraları alıyor. Ve oradan sonra öne atlayıp araba zaten içten, dıştan kilitli olduğu için arka kapıyı açamıyor. Öne atlayıp oradaki paraları alıp önden çekip gidiyor. Ve bu bunun şikayetçiyim. Bu konuda benim başıma geldi. Başka kimsenin başına gelmesin. Ve bunun yakalanmasını istiyorum. Güvenlik kolluklarına zaten bunu bildirdim. Şikayetimi de bildirdim. Ve benim canım yandı. Minibüsçülerin başka canını yakmaması için bunun yakalanmasını istiyorum. Bunun ceza almasını istiyorum.